Herkese merhaba, ben Buğrahan Yıldırım. Bugün Instagram'da sınırsız içerik üretebileceğiniz bir sistemi size anlatacağım. Bunu make.com üzerinden yapacağız. Herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Ben kendi bildiğim yöntemle size anlatacağım. Sorularınız olursa bunu yorumlarda belirtebilirseniz ben size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi sistemi kurmaya başlayalım. Evet. Bu sistemi kurarken Make.com dışında Airtable'ı kullanacağız ve ChatGPT'den yardım alacağız. Airtable tablomuzu gösterecek olursak da burada içerik sütunu ekledim. Instagram uyarlama, görsel URL ve statüs var. Buraya da not done yazdım. Yani henüz bitmedi gibisinden. Şimdi efendim öncelikle ilk modülümüze bakalım. Burada modülümüzü seçtik, tablomuzu seçtik. Sadece not done'ları çek diye bir formül yazdım buraya. İkinci modülümüzde ChatGPT'ye geçiyoruz. Burada ne yazdık? Hemen onu kontrol edelim. İnternette para kazanmanın yollarından bir tanesini yaz. Instagram post gönderisi olarak düzenle. Maksimum 250 karakter olsun. Ses tonun kısmı da benim yazdığım metinden de anlayacağınız gibi nasıl bir havada olsun, nasıl bir kişi söylüyormuş gibi olsun. O noktada etkili. Onu da yazdık. Post içeriği kısmında da az önce bakmış olduğumuz ChatGPT modülünden çıkmış olan yanıtın üzerine inşa ettiğimiz bir modül olacak bu. Hemen kontrol ediyoruz. Sana böyle bir content gelecek. Onu da nasıl seçtik? İçerik üreten kısım, genel bilgiler diye bir isim koymuştum modülümüze. Buraya tıkladıktan sonra mesaj, burada content'i mapliyoruz. Content'i maplemek önemli. Az önce çıktı gelen yanıtı buraya ekledikten sonra işte bana bununla bağlantılı olarak dikkat çekici bir şeyler yaz. Maksimum 100 karakter olsun dedim. Bunu görselleştirme kısmında kullanacağız bu metni. Mesela ben sizden önce videoya başlamadan önce çalıştırmıştım. Ne sonuç elde etmişiz? İşte ah villam yok ama markalar kapımda sıraya girdi. Kimler duymuştu benim kadar zengin falan filan. Ya burada metni zaten kendinize göre çevireceksiniz. Benim burada anlatmaya çalıştığım şey bu işin mantığı. Bu arada benim Placid'i kullanacağız ama benim Placid'de tokenlarım doldu. Onun için yeni bir tane hesap açtım. Sadece size göstermek için. Bu arada bu Placid'de daha sonra daha da derinlerine ineceğiz. Çünkü Upload'a medya modülünü falan kullanacağız. Biraz işler daha enteresan hale gelecek, daha verimli hale gelecek. Ben size burada mantığı anlatıyorum dediğim gibi.
Create image dedik. Template. Hayır, bunu seçmiyoruz. Şunu seçiyoruz. Çünkü sizin için oluşturduğum buydu. Template'ten Instagram'ı seçiyoruz. Peki tamam da bu nedir Instagram? Buraya Instagram diye bir şey seçtim. Ama ben size daha iyi yardımcı olabilmek için, daha iyi anlamanız için şöyle göstereyim nasıl bu işi yaptığımı. Yani şunu nasıl oluşturduğumu göstereceğim. API make.com dedik. Evet. Mesela burada zaten sizin için oluşturulmuş template'ler var kullanabileceğiniz. Ben burada bir alıntıyı kullanacağım için alıntıya bastım. Instagram gönderisi de en uygun ölçü olarak da bu geldi bana. Bir de mesela şunu da seçebilirdik, atıyorum 1200'e 1200. Burası önemli. Buradan seçtim. Daha sonra artık burayla işimiz yok. Bu ekrana geldik. Bakın burada önemli olan şey ne biliyor musunuz? ChatGPT'nin çıktısını buraya ekleyeceğimiz layer'ı hemen buluyoruz. Hangisi? Quote. Alıntı bu. Şuradaki metin burada. ChatGPT'den gelen yanıtı buraya aktaracağız. Dijital pazarlama AI diye ben bir Instagram hesabı kurmuştum. Onu yazdım. Burası değişmeyecek mesela. Arka fon değişsin, sürekli bu görsel olmasın diyorsanız onun da yolları var. Zaten bu mantıkta siz onu da başarabilirsiniz. Ama ben illa görmek istiyorum, bana böyle bir şeyler göster diyorsan onu da yazabilirsin. Ben onun hakkında da video çekebilirim. Çünkü orada ufak trikler gerekiyor o görsel değiştirme kısmında. Onu anlatacağız. Şimdi geldik en tatlı kısma. Arkadaşlar bu teknoloji var ya, harbiden çok iyi bir teknoloji. Bak, kod bilmenize gerek olmadan, yani kod bilmeden bu işleri yapabiliyorsunuz. Kendinizi böyle sanki şey gibi, genius, böyle bir inanılmaz zeki falan, böyle hani artık aşmış falan hissediyorsunuz. Yani en azından ben kendimi öyle hissediyorum. Huzur doluyorum. Yemin ediyorum size. Şimdi text kısmına hemen neydi o? Post içeriği değil mi? Biz bunu yapıştıracağız görsele. Hemen mapleyelim. Neydi post içeriği? Choices, message, content. Ha, tamam. Tamam. Şimdi bunu ne yapacağız? Airtable'a kaydedeceğiz. Bu arada bunun result'u tamam. Instagram caption olarak kullanacağız bunu. Şimdi öncelikle biz bir Airtable'ımıza get a record değil, create a record diyoruz.
Hemen burada seçelim. Tablomuzu seçtik. Şu tabloyu. Şunu da kapat. Table 1. Evet, içerik. İlk gelen, bunu kaydetmesek de olur ama ben kaydetmek istiyorum. Content'i mapledik. Instagram'a uyarlama. Hemen post içeriği olanı mapledik. Görsel URL, image URL, Placid'den gelen mapledik. Status'te hani not down'du ya, şimdi down yapıyoruz. Tamam. Şimdi geldik Instagram'a paylaşma kısmına. Instagram yazıyorum. Show more, create a photo post. Real post da olabiliyor. Karışık versiyonu da olabiliyor. Biz ama bugün fotoğraf, yani bir görsel üstünden konuyu anlatıyoruz. Photo URL, caption buydu. Evet. Daha önce bir denemesini yapmamıştım. Umarım bir hatayla karşılaşmayız. Karşılaşırsak da çözeriz. Sıkıntı yok. Evet. İşte bu. Başardık. İşte bu mantığı kavramak size eminim birçok kapı açacak. Bu her şeyin bir başlangıcı olabilir. Şimdilik bunu yaptık. Bunu yaptıysak şunu da yaparız. Onu yaptıysak bunu da yaparız derken böyle tak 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 İnşallah zirveye çıkacağız. Ben çok mutluyum ilk videoyu çektiğim için. Başka videolar da çekeceğim size konuyla alakalı, make.com'la alakalı. Sorularınız olursa lütfen bunu bana iletin veyahut da bir mesajınız olursa iletin. Çünkü bu biraz da motivasyon işi. Yani bu işten keyif de almak istiyorum. Ben bu make.com'a çok fazla emek verdim. Yurt dışında Skool'a üye olduğum, dolar verip üye olduğum gruplar da var, komüniteler var. Memnunum. İnsanlardan çok fazla şey öğreniyorum. Müthiş bir dayanışma var. Bu neden Türkiye'de olmasın? Bizim gibi düşünen insanlarla bir arada olmak bana çok mutluluk verir. Bir de Türkler olarak ekstra mutluluk verir. Aynı dili konuşarak bir sorunları çözmek, sorunları aktarmak vesaire. Neyse, konuyu ben fazla uzatmayayım. Umarım başarılı bir <laughs> şekilde video yüklerim. Kendinize iyi bakın.
Hayatımda ilk defa şimdi abone olun diyeceğim. Bir de abone olun. Videoyu beğenin. Yorumları yazın. Bir de başka ne istiyorsunuz? Başka hangi otomasyonları istiyorsunuz? Bu çok önemli. Bunu yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.